Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Fatih.
Bugün Fatih ile birlikte ilkel yollarla ev yapan insanları izleyeceğiz. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Fatih, sence biz bunların yaptıklarını yapar mıyız?
Bence ben bunu yaptıkları şahsen yapamam.
Bak, eğer bu videoya 50.000 like gelirse biz de yapalım.
Arkadaşlar tamam, eğer 50.000 like gelirse yapmazsam şerefsiz ama mutlaka 50.000 like gelmesi lazım.
Bak 50.000 like gelirse biz de yapacağız. Gerçekten bu videoyu izlemek için sabırsızlanıyorum. 50.000 like gelirse Fatih ile birlikte biz de yapacağız bunu. Ve video başlamadan önce aşağı taraftan videoya bir like atmayı unutmayın. Bu video sizlerden tamı tamına kaç like gelsin Fatih?
50.000 like bekliyoruz.
50.000 like. Oo, gerçekten güzel bir like sayısı. Umarım 50.000 like gelir. Ve video başlamadan önce Instagram hesabımı takip ederseniz gerçekten gerçekten çok mutlu olurum. Altta çıktığı gibi Burak Memiş 1. Eğer beni Instagram hesabımı takip ederseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Yaptı canlı yayınlar.
Artık söylememize gerek yok değil mi?
Yani artık ya söylemiyorum.
Valla ben sıkıldım söylemekten. O yüzden takip edin arkadaşlar. O zaman siz beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, videoyu kısa süreliğine bölüyorum çünkü size söylemem gereken önemli bir şey var. Şimdi açıklama kısmında Samir Maligin adında bir kanal koyacağım ve bu kanal gerçekten çok hoşuma giden videoları paylaşıyor. Kanalında neler mi paylaşıyor? Oyun serileri, challenge'lar, vloglar, eğitici öğretici videolar, parodiler, gerçekten bunun gibi çok güzel videolar paylaşıyor. Açıklama kısmında ve i kartında kanalı bulunuyor. Mutlaka abone olun. Ben severek takip ediyorum. Sizin de takip etmenizi öneriyorum. Ve Burak Memiş'ten geldik yazarsanız da çok mutlu olurum. Bakalım kimler benden gidecek. Mutlaka o kanala gidin, abone olun, Burak Memiş'ten geldik yazın, like atın. Bekliyorum arkadaşlar. O zaman videomuza devam edelim. Evet, şimdi öncelikle yeri kazıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başladık.
Bunu biz de yaparız.
Evet, yeri kazıyorlar.
Oo, bayağı kazmışlar.
Arkadaşlar bu adamların olayını biliyor musunuz? Hiçbir şey gidip marketten almıyor. Mesela bak küreği bile adamlar küreği yok. Gidiyorlar odunla kasıyorlar.
Kendileri mi yapmış lan küreği?
Ya da bak o yaptıkları şeyler hep doğadan yapmışlar.
Çok eğlenceli lan bunu izlemesi. Oha, çok güzel koptu.
Bak adam balta yapmış, baltayı bile doğadan yapmış.
Oğlum adamlar çok uğraşıyor ya.
Bak şöyle büyüklükte ben bir şey hayatta açamazdım yani. Nasıl açtılar acaba?
Oğlum ne güzel yaptılar lan. Bunları getirin şehre, neler yaparlar bak.
He.
Bir de iki kişiler ha. Tek kişi olsa biraz daha yavaş olurlardı.
Evet.
Onlar ne yapacak lan?
Bu ne yapıyor bunlar? Havuz mu yapıyor?
Oo.
Hava karardı. Havuz mu yapıyor bunlar?
Şimdi bunun amacı ne acaba? Ben bunu anlamadım.
Ben de anlamadım. Bu kadar bambuyu nereden bulmuş lan bu? Bak zemin falan yaptı.
O çok güzel oldu lan.
Ne yapıyor bu? Havuz mu yapıyor? Ev mi yapıyor? Ben hala anlamadım.
Aa, uyumalık yer hazırladı kendine.
Eğer yaptığına göre demek ki ev gibi bir şey yapıyor.
Bak tam sığıyorlar. Ayaklarını uzatıyorlar dümdüz.
Evet.
Adamlar bir de deniyor ha.
Helal olsun.
Sanki denemeseler uzatacaklar.
İçine şimdi herhalde pamuk falan koyacaklar yani yatak olacağına göre.
Bak nasıl bağlıyorlar.
Kulübeye falan benzedi. Bak şurası kapısı.
Aynen. Nasıl bildin lan?
Ben bilirim.
Çatısını yapıyorlar.
Oğlum bunlar eğilerek mi girecek bunun içine?
Vallahi bir tek o zemini şey yüksek olacak. Çok güzel görünüyor lan. Ama evin içi küçük oldu sanki.
Evet, bana da öyle geldi. Şu an çimentoyu falan hazırlıyorlar herhalde.
Bak bak ne yapıyorlar. Çimentonun üstüne çalı attılar. O çalılar herhalde onları birleştiriyor falan, bir şey var içinde.
Bence birleştirmiyordur ya. Bence o sağlam.
Sağlam tutuyordur o çalı. Oha.
Oha lan ne güzel olmuş.
O bir kurusa var ya. Aynı çimento gibi.
Nasıl bu kadar yaptı ya?
Abi adamlar helal olsun. Bunlar ne alaka tekrardan?
Aa saman. Bu da herhalde süs için falan.
Yakıyorlar bir de.
Yakıyor bir de.
Yanınca ne olacak ki şimdi? Çok güzel yanıyor lan.
Herhalde çimentonun kuruması için falan mı yaptı? Oha lan nasıl oldu üstü?
Vay be. Adamların boyası da bu demek.
Ne yapıyor şimdi?
Evin bahçesini yapıyor herhalde. Reis ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum ev çok küçük, bu eve bahçe gerek yoktu bence ya.
Aynen ev çok küçük. Acaba evin içinden büyük bir şey mi çıkacak?
Evet. Bak onları yakmış ya, bak şunlar dökülmeye başlamış. Bence yakmaları güzel olmadı ama.
Harbi mi? Bak bu nasıl kazıyor reis. Aa evi bence büyütecekler.
Nasıl büyütecekler? Bence oraya havuz yapacaklar.
Havuz, aynen havuz.
Havuz yapacaklar.
O havuzlu ev bir de. Şimdi başka bir insan olsa direkt bunun içine suyu koyar, çamurlu su olur değil mi orası?
Evet.
Ama bak şimdi bunlar ne güzel yaparlar şimdi. Arkadaşlar bu arada ben videoyu hiç izlemedim.
Oğlum bunlar günümüzün mimarlarından daha çok şey yapıyor yani.
Tahmin yürütüyoruz. Vallahi bak bak. Şimdi bu suyu temizlerler lan bunlar.
Su biraz çamurlu gibi sanki ama.
Aynen.
Çamur aldı. Ha, çamurlu sudan daha çok çamur, daha çok çimento.
Çimento yapacak bunlar. Çok güzel lan o çamur.
Vallahi ya.
Bak bak nasıl koşuyor reis.
Koydu. Evet.
Bak vıçık vıçık evet slime yapıyoruz.
Çimentoyu şimdi aldılar.
Ne yapacak acaba?
Çimentoyla kumu mu birleştiriyor? Ne yapıyor? Daha sağlam herhalde bir daha sağlam bir çimento yapmaya çalışıyor.
Daha sert oluyor herhalde.
Daha çok çamur.
Oo. Reis getiriyor hala.
Evet, çimentoyu yaptı herhalde.
Ne yapıyorlar öyle?
Şimdi tuğla yapacaklar bence.
Oo.
Bak o kabı ona yapıyorlar.
Oğlum çok güzel yapıyorlar lan.
Oğlum vallahi lan.
Şuna bak, şimdi çıkaracaklar onu.
Çıkaracaklar. Olacak sana bir tuğla.
Vay be. Vallahi çok güzel oldu ha.
Bak çıkaramadı. Hop çıkardı.
Daha kurumamış.
Evet, kaptan bayağı bir yapıyorlar tuğla.
Tuğlaları kurutuyorlar.
Evet galiba. İstiyorlar tuğlaları. Bayağı bir taş oldu lan.
Çok güzel oldu ha.
Buna baksana, bayağı canlı canlı taş oldu. Kömürü nereden bulmuşlar lan bunlar? Kömür değil mi?
Onlar kanka şey, odunların kurumuş şeyi. Hani odunlar yanıyor ya. Yoksa kömürü ne yapsınlar? Evet hadi bu tuğlaları ne yapacaksınız? Oğlum oranın tamamına çok tuğla ister lan.
Evet evet.
Bayağı uğraşırlar.
Ne kadar çok tuğla yapmışlar lan.
Neler yaptılar lan bunları? Evin içini pek fazla sevmedim ya.
Ben de ev çok lüks değil. Evi çok şey yapmadılar.
Evin içi küçük.
Oha, onları tek tek öyle döşeyecekler mi şimdi?
Aha bittiler.
Niye altı direkt çimento atmadılar?
Bak böyle hiç güzel görünmüyor değil mi? Kesin aralara çimento atarlar aralarına.
Evet.
Birleştirmek için. Reis ya. Bir de bunların 5-6 kişi olduğunu düşünsene.
O 5-6 kişi olsa var çok çok bitirirler. 2 kişi yapıyorlar adamlar ya.
Vallahi. Bak bak nasıl sürüyor ya.
Adam yılların inşaatçısı be.
<laughs> Oraya vur bir tane yumruk. Daha iyi içine girsin.
Böyle şaşkınlıkla izliyorum ya, şuna bak. Ben hayatta bunu yapmaya üşenirdim ya. Ya en kötü ya böyle bir şey yapardım ben de ama tuğlaları yapmak çok sıkıntı. Tuğlaları gider hazır alırdım yani.
Biz çok küçük bir şey yapardık. Sadece içine girerdik. <laughs> Boğazıma bir şey kalmış. Bu arada arkadaşlar şu an çok fazla enerjik değiliz çünkü daha kahvaltı yapmadık değil mi Ferit?
Evet, uyanır uyanmaz arkadaşlar sizin için video çekiyoruz ya.
Aynen, bu videoyu cumartesi günü öğlen 11'de çekiyorum, artık kaçta izlersiniz bilmiyorum. Evet, kenarları bitti. Şimdi oğlum alt tarafa çimento sürseler daha iyi olurmuş.
Bence de. Ve alt tarafı neden böyle paralel yapıyorlar? Bak mesela üst tarafı şey yaptılar.
Oha.
Oha. Çok iyi be.
Çok iyi ya. Acaba suyu nasıl dolduracaklar bunun içine?
Aynen.
Bunların büyük kovaları da yok. Şimdi izleyin.
Nasıl suyu dolduracaklar?
Aa bak bidonları var lan. Onu da kendileri yapmıştır herhalde.
Hortum da yok.
Tripod yapıyorlar. <laughs> Aynen aynen.
Köprü yapıyorlar bence.
Adam <laughs> şuna baksana ne güzel yaptı lan.
Adamların çekici yok, odunları var be.
Bunu nasıl yapacak acaba? Başka bir insan olsa dümdüz koyardı onu değil mi?
Evet. Bunlar gitmiş yamuk odun bulmuşlar.
Bunlar yüksek koyuyor.
Ki altından da geçebilelim diye koyuyorlar yani. Bu çok güzel ya.
Ne kadar güzel diziyorlar lan. Bir de hepsinin boyutunu aynı kesmişler.
Evet.
Acaba bunları kendi mi kesiyordur lan?
Ben pek inanmıyorum yani.
Merak etmedim değil. Çünkü bir sürü bunlardan var.
Ve çok kat koymuşlar. Ve yani bilmiyorum.
2-3 tane olsa neyse anlarım da bunlar bir sürü şeyi. Neyse. Tabii bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bunlar kendileri yapıyor. <laughs> Birazdan böyle. Şuna bak.
Oo. Yarın olur herhalde artık bu su.
Kim bilir orası kaç litre alıyordur. 100 litreden fazladır değil mi?
Evet.
Hatta daha fazla, 500 litre vardır. Bence 500'den de fazla. Su bir kirlense onu temizlemek zorunda kalacağım mesela.
Su ama kirlendi baksana. Suyun rengi değişik.
Aynen, o da doğru. Bunlar temizlerler şimdi. <laughs>
Bence onu girilmelik yapmadılar bunlar.
Niye lan?
Süs olarak yaptılar, bana öyle geliyor. İçine girmezler herhalde, baksana su çok kirli.
Evet, çok güzel oldu. Yeter bence.
Üstsene evin su aldığını.
<laughs> İçeriden alıyor böyle, ev doluyor suyla.
Haydi.
Evin dışını boş verin ya.
Oğlum bu tuğlalardan kaç tane yaptınız siz ya?
Nerede yaptınız bunları? Evin dışında süslüyorlar adamlar. Bu evi yapıp satıyorlar mı acaba? Yoksa kendileri mi oluyor?
Ben onu çok merak ettim ya. Adamların bunun gibi arkadaşlar yüz binlerce tane videosu var. Oha, evin içinin dışını her yerini adamlar tuğlayla kapladı.
Vallahi dışını bile yapıyorlar. Bak düşün. Yağmur yağıyor. Bak sular ıslanıyor.
Aa evet. İyi, suyun artışı olur en azından. Aa, hakikaten su taşarsa evin içine girer lan.
Su basar. Aynen.
Hiç bunu düşünememişler işte. Ya çok büyük bir yağmur yağarsa?
Bunlar ona da bir çözüm bulur.
Suyu alır artık atarlar dışarı.
Oha.
Oğlum çok iyi oldu be.
Etraftaki ağaçları da yok edin, full bina yapın. Kurbağa sesleri geliyor arkadan.
Ya daha ne koyuyorsunuz daha ne koyuyorsunuz ya?
Hala ne yapıyorlar lan bu taşları? Oha. O taşlar öyle mi duracak acaba, yoksa başka bir şey mi yaparlar?
Yolu da kapattılar.
Kesin o taşlarla bir şey yaparlar ya.
Bence de kesin bir şey yapacak. Bak çimento getir, duvar yapacaklar herhalde bunlar da.
Ama ne yapacaklar? Oha. Bir an bunlar diğerleri kadar uğraşmaz.
Oha, duvar yaptılar. Vallahi duvar yaptılar.
Kaç kat yapıyorlar lan bir de? Vay be.
Ne yaptılar lan bunlar?
Aga bu ne?
Çok rüzgar var. Tavuk sesleri geliyor arkadan.
Burası herhalde böyle nasıl bir yer burası? Nerede yapıyorlar bunu?
Afrika'da bir yerdir ya büyük ihtimalle.
Ben araba sesi falan duyuyorum yalnız ha. Hiç duydun mu?
Aynen o tarz sesler geliyor arka plandan. Arkadaşlar o araba sesleri bizim buradan gelmiyor.
Hala mutlu oluyor.
Videodan geliyor.
<laughs> Adam baksana kapı bile yaptı be. Kapı değilmiş o. Işık mı koyacak?
<laughs> Oha.
Meşale mi koyacak onlara?
Aynen. Meşale koyarlar büyük ihtimalle. Bak bak kargalara bak, hepsinin boyu aynı. Şans.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
<laughs> Oha. Hala ne yapıyorsunuz oğlum? Duvarı yaptınız tamam.
Ne ya?
Bir kat daha yapıyorlar. O aralar niye boş kaldı?
Bence o şey çöker ha.
Ve o kargaların görüntüsü kötü oldu ya. Herhalde çıkarırlar o kargaları.
Aynen.
Aa bak kargalar yok.
Çıkarlar mı? Aa, çıkarmışlar.
Çıkarmışlar. O şimdilik tutsun diye öyle yapmışlardır. Tripod sallanıyor. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Ne güzel çakıyor lan öyle.
Ya hala bir şeyler çekiyorlar ya. Adamlar kapıyı bile yaptı be.
Helal olsun diyorum. Bak kapı, bir de kapıda şey yapıyorlar. Tarz oluşturuyorlar. O a.
Yok artık. Kapıyı...
Bizim evin dış kapısı böyle değil lan. <laughs>
Vallahi.
Bak hala yapıyorlar. Ben öyle bırakırlar sanıyordum. Vay be.
Oğlum bu ne lan?
Dayına.
O havuz yaptılar. Var havuza da atlayayım valla.
Şöyle bak, şunun üstünden bir atlayacaklar.
Al işte.
Atladı. <laughs> İşte bu ya.
Oy oy abi şu an var ya o havuza giresim geldi valla.
Vallahi evin çatısına atlasınlar.
<laughs>
Adamlar yoruldu baya.
Evet.
Artık yüzüyorlar. Havuz temizlenmiş, fark ettin mi?
Şu. Evet biraz temizlenmiş.
Şans.
Şans.
<laughs>
<laughs> Doldurduklarında daha çok kirliydi.
Baksana tertemiz.
Bak o kadar yağmur yağdı, şey oldu.
Etrafta hiçbir şey de uçuşup gelmiyor.
Evet çok ilginç. Şans.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya 50.000 like gelirse biz de bunu yapacağız. Ben, Fatih, Onur üçümüz gideriz.
Harbiden de yaparız yani.
Ormana gideriz, böyle bir ev yaparız.
50.000 like gelirse var ya öyle bir yaparım ki.
Oğlum 50.000 like gelirse bu video 1 milyondan fazla izlenir. O yüzden gelebilir.
Yani bence de.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.
Bye bye.